Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FC Mobile oynayacağız.
Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum.
Maçtayız gördüğünüz gibi, hiç maça girmeyi beklemedim.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Video şimdi maça girerken direkt videoyu açtım.
Değerli dostum Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak.
Hadi ya.
Bu maçta rekabetin ve pozitif futbolun ön planda olmasını diliyoruz. Bayern Münih, Paris Saint-Germain'le karşılaşıyor.
Allah Allah, hiç bilmiyorum.
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam.
Hadi hadi. Yeter yeter.
Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
<laughs> Oyunun kayma ayarında sıkıntı var.
Rakip kaleye doğru top sürüyor.
Lan.
Şimdi eşitliği bozabilir.
Yandık.
Ve kaleciden mükemmel bir kurtarış izliyoruz.
Oliver Kahn. Lan neden kendi kalenize atıyorsunuz?
Rakibini çok iyi takip etti. Müthiş refleks.
Ne?
Hakem düdüğünü çaldı ve Bayern Münih serbest vuruş kullanacak.
He, penaltı sandım. Oliver Kahn bitti.
Hakemden şimdilik sadece uyarı geliyor.
Doğru karar olduğunu düşünüyorum.
Hadi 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 hadi.
Daha maçın başındayız ve oyuncu bir şansı daha hak ediyor.
Ya yeter. Yeter yeter.
Rakip ceza sahasına doğru gidiyor.
Ya adam, oyun oyuncu nasıl bu kadar hızlı koşabiliyor ya? Benim Gyökeres bile o kadar hızlı koşamıyor.
Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor.
146 hız. Ha, pası düzgün mü Gyökeres? Defans hattım çok kötü.
Jude Bellingham, Tel,
O kadar kötü ki. Kötü ki.
Valverde,
Kötü ki. Kötü ki mi? Kötü ki. Kötü ki. O kadar kötü ki.
Günter, Jude Bellingham, Valverde.
Ha, o kadar kötü ki. Abi. Ne desem şimdi? Dünyanın en kötü takımının defansından bile daha kötü.
Fabinho mutlak gol pozisyonunda ve istediği gibi bir plase vuramıyor.
Düşünce olarak fena değildi ama uygulamada epey sıkıntılı bir vuruş oldu.
Ne? Aa. Hiç de vuramamışlar. Ver pası. Düzgün ver pası.
Tel
Hadi. Göster, göster biraz daha.
tam zamanında araya giriyor.
Oo, göster şimdi.
Gyökeres
Ya oyunun pas ayarında sıkıntı var.
ve top oyundan çıktı, kale vuruşu.
Adam neye pas vereceğini bilmiyor. Sağında solunda üstünde altında adam var ya. Gidip boş yere pas veriyor. Rakiplere pas veriyor.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve 3 dakikayı gösterdi.
Yani. <laughs> Yeter.
Fabinho,
Yeter. Gyökeres.
Gyökeres. Gyökeres mutlak gol pozisyonunda ve top ağlarda maçın ilk golü geliyor.
Gyökeres gol. 45+3. Dostum. Abi çok güzel gol attı.
Oo, ceza sahası dışından. Ceza sahası içinden daha doğrusu. Müthiş bir gol abi.
Ve skor 1-0. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor.
Demin daha da video öncesinde yani kaydı başlatmadan bir maça girdim. Abi Gyökeres öyle bir voley çekti ki.
İkinci devrenin başlama vuruşu yapılıyor.
Çok güzeldi.
Acaba Paris Saint-Germain geri dönebilecek mi? İyi pozisyon aldı ve topu karşıladı.
Oo, Gyökeres ne yapıyorsun? Bizden mi çıktı?
Şimdi kale vuruşu kullanılacak.
Serbest vuruş bizden çıkmış. Kullan. Hı?
Bir anlık dikkatsizlik ve top dışarıda.
Çıktı. Abi. O hakem düdüğü çalmadan şöyle oluyor bak. En köşe.
Gyökeres. Rakip oyuncudan sıyrıldı.
Oy. Oo, gol olsaydı keşke o.
Gol, gol, gol!
Oy, ama Bellingham da güzel gol attı şimdi.
Bayern Münih farkı 2'ye çıkarıyor.
O Gyökeres'in golü de gol olsaydı o çok güzel olurdu.
Galibiyet yolunda önemli bir adım atıyorlar.
Ceza sahası dışından çekti.
Evet, şimdi golün tekrarına bakalım. Savunmanın baskısına gayet iyi direnç gösteriyor ve ardından şutu çekerek topu ağlara gönderiyor.
Ama güzel vurdu, güzel vurdu. 2-0.
Şimdi skor 2-0.
2-0 kurtardık maçı.
Pirlo.
1-0 olsa onlar geri dönerdi, 1-1 olurdu.
Bayern Münih topu kaptırıyor.
Ama şimdi gol atsalar bile sıkıntı olmaz. Bir tane ama.
Topla birlikte ilerliyor.
Üçüncüyü de atarsak iki tane atsa sıkıntı olmaz. Lan neden çalma yiyorsun? Atacaksan aç şutunu Allah'ım yarabbim.
Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Paris Saint-Germain korner kazandı. Vole denedi, az farkla kaçırdı.
Gol sandım lan.
Çerçeveyi bulsa belki de çok güzel bir gole imza atacaktı.
Skriniar. Mathys Tel topu aldı.
Benega. Benega çalımını atamadı. Aferin.
Tel. Ever Banega.
Hadi hadi önünde boşluk.
Ve güzel bir kurtarış izledik.
Bak şimdi kalecinin önüne gitti ya. Fernando Hierro'yla bir kafayı sallayacağım. Ama iç içe girmeyin. O çok yanlış bir yerde.
Hücum bölgesinde iyi bir zamanlamayla topu kaptı.
Maçın son bölümüne giriyoruz ve Bayern Münih harika bir performansla rahatça kazanmak üzere.
Adamın önü boşluk. Çalımı atsa ilerlerdi valla.
Karşılaşmanın genelinde kendi oyunlarını rakiplerine kabul ettirdi.
Pas.
Pirlo vurabilir.
Gökeş. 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 Ne yapıyorsun abi? Bellingham. Bellingham.
Ve duraklamalarla birlikte en az 4 dakika daha bu mücadele devam edecek.
4 dakika geldi hadi. Hadi. Bak 4 dakikada bir tane bile atarsak.
Topu rakip kaleye doğru sürüyor.
O gol olmazdı bir kere.
Kaleci için rahat bir top. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çalıyor. Paris Saint-Germain bugünkü mücadeleyi kaybediyor.
Neyse. Oliver Kahn'la bir dahaki maçta gol atmaya çalışacağım.
Açık bir şekilde bugün onların günü değildi. Orta sahada büyük bir üstünlük kuran rakiplerine 2 gol farkla boyun eğdiler.
Böyle buraya mı kaçtı? Hayır. Şey, abimin ismi. İnşallah videoda güzel, sesim güzel çıkmıştı. Önceki Minecraft Tek Blok videosunda, yani son bölüm videosunda çok kötü çıkmıştı sesim. Bir yandan okul sesi, bir yandan şey, hiç sesim yok. Şuna bak. 9'luk oyuncuyu bir ver be. Kadroda hala eksi var. Mesela kaleci değiştirilmeli mi? Şimdi 2.5. Gece 2.30 değil. Ama şöyle bir şey düşünüyorum. Yaz tatili zamanı bir gün vlog.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba.
Onu düşünüyorum ama.
Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz.
Çekeceğim diye bir şey demedim şimdi.
Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı.
Kadroyu bir göz gezdirdim, tamam.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, yorumcu koltuğundaysa değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor.
Ama bizim kadrodan adamın kadrosu daha iyi gerçekten.
İki takımın bize keyifli bir futbol izleteceğini düşünüyoruz. İngiltere Bayern Münih'le karşılaşıyor.
Biz hiç keyifli izletemeyeceğiz de adamları bilemiyorum.
Teşekkürler Özkan.
Adamların 113'lük Oliver Kahn'ı var.
Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Yani şey zevki ya.
Yerinde bir müdahale, topu kaptı.
Önü boşluk, önü boşluk, önü boşluk.
Büyük bir tehlike yaratabilir. Ve çok erken bir gol geldi. Büyük coşku var.
Abi bu ne? Ne lan bu adam? Çok güzel. Çok güzel bir şut vurdu ama. Çok güzel bir şut vurdu.
Ve gol bir kez daha ekranda. Savunmanın büyük baskısı altında olmasına rağmen çok güzel bir şutla golü atmayı başarıyor.
Abi. Uf. Bu ne, bu ne? Çok güzel. Gökeş de hazırlanıyor. Oyuna girmeyecek.
İngiltere santra vuruşuyla maçı yeniden başlatıyor.
Oyunda zaten. O da birazdan gelir.
Şimdi beraberlik golünü arayacaklar. Davor Şuker, Fernando Hierro,
Onun Yapılıyorsa defansta, sadece defansta Lansı önde yazılım öyle bir şey yok.
Gyökeres net bir müdahale yapıyor. Yakaladığı boşluğu değerlendiriyor.
İşte kendi
Fernando Hierro tehlikeyi uzaklaştırmayı tercih etti. Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Oliver Kahn için rahat bir kurtarış oluyor.
şimdi gol attı. Oliver Kahn mı? O topu bırak elimden. Atacak. Attı.
Top ağlara gitti.
Allah kahretmesin, bir daha Oliver Kahn'la ileri gitmeyeceğim ya.
Kaleci yerinde değildi. Bu hatayı affetmedi.
Çok kolay bir gol attı.
Golü bir kez daha izleyelim. Savunma ve kaleci nerede acaba? Bu kadar rahat bir pozisyonda geriye sadece topu ağlara göndermek kalıyor.
Önceden hep öyle çıkardım.
Ve hakem oyuncu değişikliğini işaret ediyor.
Adamlar alırdı, dışarı çıkardı ama. Topu dışarı atarlardı.
Maça denge geldi. 1-1.
Orada ilerlesek var ya.
Pirlo. Tel.
Taraftar şuna sevinmesin, atamayacağız.
Topa müdahalesi başarılı.
Hadi.
Ever Banega.
İçeride hiç adam yok. İçeride adam yok. Ya santraforsun, forvetsin.
Garrincha.
Sen defans oyuncusu musun, arkada bekliyorsun?
İyi bir müdahale ve top dışarıda. Taç.
Abi bak, santrafor oyun santrafor bu iki santrafor ben.
Can Uzun.
Santraforlar önde beklemiyor da Mudo'nun olduğu yerde bekliyor.
Takım arkadaşları desteğe geldi. Oliver Kahn için rahat bir kurtarış oluyor.
Harbiden diyorum bak. Şu MDO'nun olduğu yerde bekliyor. Gerçekten.
Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor.
Santraforsun. Santrafor Bellingham mı? Sanki adam sanarsın defans ya.
Ve maç kaldığı yerden devam ediyor. Acaba Bayern Münih ilk yarıdaki oyununa devam mı edecek? Davor Şuker.
Bir iki maç daha atalım, videoyu sonlandırırım yani.
Davor Şuker.
Nasıl? Alamıyorsunuz topu ya.
Ceza sahası içinde başarılı bir müdahale.
2-3 kere kaydınız. Abi bak görüyor musun? Adamlar santrafor pozisyonunda değil.
Pirlo.
Ya Pirlo santrafor mu ya?
İngiltere topu rakipten alıyor.
Oğlum siz santraforsunuz, ne defansa gidiyorsunuz? Hadi hadi. Adamlar daha düzgün çalım atamıyor. Ne defansa iş yapacaklar ya?
Can Uzun.
Adamların santraforların defansı 60 50.
Beraberlik sürüyor ve şimdi en doğru opsiyonu bulmak için paslaşıyorlar. Ve topu direğin üstüne doğru çeliyor.
Çok geç konuşuyor spiker ama.
İngiltere öne geçmek için yükleniyor. Köşe vuruşu kullanacaklar.
Oy.
Sert bir şutla gole çok yaklaştı fakat az farkla kaçırdı. Bu kadar yakın mesafeden daha düzgün bir vuruş yapması lazımdı.
Şimdi.
Can Uzun.
Evet arkadaşlar, video burada bitmiştir. Adamlar düzgün oynayamıyor. Bizim adamlar.
Dumfries.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ve normal sürede son 20 dakikaya giriyoruz.
Görüşürüz, bay bay. Ne yaptım ben şimdi burada?
Hakem oyunu durdurdu ve Bayern Münih'e serbest vuruşu verdi.
Bekliyorum, şunu kullandım. 90. Bunu atarsam videoyu kapatmayacağım.
Dumfries. Topla buluşan Skriniar. Ve bu müdahaleyle rakibe topu kaybettiriyor.
Görüşürüz ve bay bay. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ani bir fırsatla rakip kale ilerliyor. Hala kaleyi deneyebilir.